Herkese selam, ben geldim. Bugün yine köşeme hoş geldiniz. Öyle mi diyecektim? Hayır, yanlış söyledim. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Öbür videomu bayağı bir izlemişsiniz. Yani bana göre bayağı bir izlemişsiniz. Böyle 120 görüntülenmem falan vardı. Abone sayım hala aynı ama benim için sorun değil bunlar. Kral Kaybederse'yi birazcık sevdiğinizi düşünüyorum. Çünkü Yalı Çapkını veya öbür dizilerime nazaran daha fazla izlenme aldım. Yani belki size göre az olabilir ama kendime göre fazla bir izlenmeydi ve bunun için de mutluyum açıkçası. Şimdi Kral Kaybederse'nin bölümleri toparlama olarak size anlatacağım. Ben 3. bölümü çok sevdim. 4 ve 5. bölüme sinir oldum. Çünkü orada Özlem ve Kenan evleniyordu. Kenan bence benim gözümde Handan'a inat evlendi. Handan'a diyor ki sen beni nasıl boşamak istersin? Bak görürsün senin arkadaşına nasıl nasıl evlenirim. Gitti kadınla bence bu yüzden evlendi. Ve Özlem'in kaderi de aynı Handan gibi olacak arkadaşlar. Yani tıpatıp Handan'a benzeyecek. Buna eminim. Çünkü bunu Handan da biliyor ve Özlem'e de bunu söylemişti. Özlem bunun pişmanlığını çok ileride çekecek. Sanıyor ki Kenan ona çok iyi davranacak, ondan başkasına bakmayacak. Sadece onu sevecek. Ama adam resmen gelinlik provasında bile kendi bir kadın ayarladı. Özlem gözünü aç. Bu adam Özlem'e yar olmayacağı gibi kimseye yar olmayacak. Bir de arkadaşlar en sinir olduğum şey Handan'ı üzmesi, kırması, üstüne onu aldatması. Bir de kadın boşandıktan sonra onu rahat bırakmıyor. En çok da buna sinir olmuştum 3. bölümde. Çünkü o yeni biriyle tanışıyor ve o yeni biriyle tanıştıktan sonra o olayı baltalamaya çalışıyor. Kadın yani gidiyor beyefendi bir adam buluyor, onunla konuşuyor. Hani hayatına yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Kenan Baran geliyor, buna izin vermiyor. Şımarık çocuklar gibi oyunu bozuyor resmen. Bu bölüme gerçekten çok sinir oldum. Nispet yapar gibi bir de adama üstünlük sağlamaya çalışıyormuş gibi. Gidiyor hesaplarını ödüyor. Bak hani sanki ensem, elim üstünüzde, elim ensenizde dermiş gibi böyle. Sonra bir de Özlem'i çağırıyor. Bu benim diyor müstakbel karım diyor. Bu bölümde gerçekten Kenan'a çok sinir oldum. Diğer bölümlerde de bence Kenan'a bayağı bir gıcık olacağımı düşünüyorum. Gelelim Handan'a. Handan yeni bir adamla tanışıyor. Adı Fikret. Fikret de aynı böyle Kenan'ın bir değişik versiyonu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aynı onun gibi böyle cool takılıyor. Kızlar etrafında gibi. Yanlış söyledim. Komik geldi böyle. Sanki ergenler konuşuyormuş gibi. <laughs> Aynı böyle Kenan gibi cool bir adam. Ona benzeyen bir adam. Böyle beraber yemeğe gidiyorlar. Çabalıyor. Hayatına yeniden bir yön vermeye çalışıyor. Ama Kenan buna izin vermiyor. Çünkü Handan'ın böyle sürünmesini, ağlamasını, sızlamasını, onu tekrar geri istemesini istiyor. Çünkü ondan bu kadar kolay vazgeçebileceğini düşünmüyordu.
Yani Özlem'i yani bu olayı sineye çekebileceğini düşünüyordu. Ama tabii her şey ona göre ters tepti ve o da gitti Özlem'e kaldı. Özlem'e dediğim gibi inat uğruna evlendiğini düşünüyorum açıkçası. Benim yorumum bu. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Tabii yazabilirsiniz. Ve işin kötü tarafı da Handan da bir salmıyor yani. Kadın kendi hayatına bakmasına izin vermiyor. Sanki Handan sonsuza kadar onun olmasını istiyor gibi davranıyor. Ama bir yandan <laughs> Özlem de benim olsun diyor. Diğerleri de benim olsun diyor. Herkese böyle mavi boncuk dağıtıyor. Düğün gününde bile mavi boncuk dağıttı. Hatta Özlem'e gelinlik seçerken bile mavi boncuk dağıttı diyebilirim size. Sonra gelelim Fadi'ye. Fadi de kendisi için çok çabalayan bir insan ve kardeşleri için de çok çabalayan bir insan. Güllü'yü kurtarmaya çalışıyordu ablasını ama maalesef kurtaramadı. Evlenmek Güllü bir tane çocuğu seviyormuş. O çocukla da kaçacaklardı. Ama o kaçacakları çocuk gelmedi. Kahpe gelmedi ve maalesef geri dönmek zorunda kaldılar. Oysa ki Fadi de onlar kaçması için bayağı bir çalışıp çabalamıştı, para biriktirmişti, işe gitmişti tekrardan. Ama çocuğun kahpeliği gelmemişti arkadaşlar. Evlendiği adam aslında bir ailesi varmış. Kazada onu kaybettikten sonra kızları hasta olmuş. Hasta olduktan sonra da aslında Güllü o eşi olsun diye değil. Kızına bakması için almış. Bölümde de böyle geçiyordu. Aslında o hani kızımla ilgilen, senden başka bir şey istemiyorum. Seni el üstüne tutacağım diyordu. Orada bir içi ferahladı Güllü'nün. Sanırım kurtuldum diyordu. Handan'ı o kadar çok bırakmak istemiyor ki yeni bir sevgili yaptı Fikret'le. Hani gidecekken düğünde Özlem'i orada bıraktı. Yine Handan'a yaptığı gibi onların düğününde bırakıp bir yere gitmişti. Ama bu çok farklı bir şey. Handan'ın gitmesini istemiyor. Resmen engelleyecekti yani. Ama diğer tarafta da Özlem var. Özlem umduğunu bulamadı maalesef arkadaşlar. Bulduğuyla yetinecek.